Kanalıma hoş geldiniz. Genel Sağlık Sigortası kapsamına alınanlara Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bilgilendirme mesajı gönderilmektedir. G S S tesciliniz yapılmıştır şeklinde gönderilen bu mesajı çoğu kurum anlamamakta ve ne olduğu konusunda bana danışmaktadır. Ben de bu konuya açıklık getirmek için bu içeriği hazırlamak istedim. Size de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bu mesaj geldiyse ne olduğu ve yapmanız gerekenler hakkında videonun devamında gerekli bilgiler verilecektir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından G S S tesciliniz yapılmıştır mesajı size de geldiyse, siz de zorunlu genel sağlık sigortası kapsamına alındınız anlamına gelir. Genel Sağlık Sigortası ilk olarak bir Ocak iki bin on iki tarihi itibariyle sosyal güvencesi bulunmayan ve Türkiye'de ikamet eden tüm Türk vatandaşları için zorunlu hale gelmiştir. Buna göre, on sekiz yaşı tamamladıysanız, Türk vatandaşıysanız ve Türkiye'de ikamet ediyorsanız, kendi adınıza zorunlu ya da isteğe bağlı herhangi bir sigorta kolu kapsamında değilseniz, bakmakla yükümlü olarak anne, baba, eş ya da çocuklarınızın sağlık güvencesinden yararlanamıyorsanız, kısaca herhangi bir kapsamda sigorta yoksa S G K tarafından otomatik olarak genel sağlık sigortası kapsamında tesciliniz açılmaktadır. Peki, G S S tesciliniz yapılmıştır mesajı bana da geldi, ne yapmalıyım? Öncelikle G S S tescili açılan dönemde aktif sigortalılığınızın ya da bakmakla yükümlü olarak sigortanızın olup olmadığı önemli. Sigortalı çalıştığınız dönemlerde ya da bakmakla yükümlü olarak aktif sigortanız olmasına rağmen genel sağlık sigortası açıldıysa, bu durumda iptal için Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurabilirsiniz. İptal ettirme gibi bir durumunuz yoksa bu durumda iki seçeneğiniz var. altmış G kapsamında her ay brüt asgari ücretin yüzde üçü tutarında G S S primi ödeyerek sağlıktan yararlanmaya devam edebilirsiniz. Hiçbir başvuru yapmazsanız bu şekilde her ay prim tahakkuk eder. İkinci seçenek ise, genel sağlık sigortası kapsamında devam edecekseniz ve prim ödemek istemiyorsanız gelir testine başvurmanız gerekiyor. Gelir testine başvurduğunuzda, gelir testi sonucu C bir, yani yeşil kart çıkarsa prim ödemeden sağlıktan yararlanırsınız. Kısaca özetlemem gerekirse, G S S tesciliniz yapılmıştır mesajı alırsanız, öncelikle bu tescil kaydının doğru olup olmadığını teyit etmek için S G K ile görüşün. Ardından vakit kaybetmeden en geç bir ay içerisinde gelir testine başvurun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.